Diş teli tedavisi uzun vadede sağlıklı ve estetik bir diş yapısı sunsa da bazı zorluklar barındırır. Peki diş teli tedavisine alternatif olarak geliştirilen şeffaf plak tedavisi nedir?
Şeffaf plak tedavileri kişiye özel olarak üretilen plaklarla yapılan tedavilerdir. Bu plaklar üretmek için dijital olarak ölçüler alınır. Bu ölçüler bilgisayar ortamına aktarılarak hastaya özel simülasyonlar oluşturulur. Bu simülasyonlar üzerinden tedavi planı gerçekleştirilir ve hastaya sonuçlar gösterilir. Buna uygun olarak da tedavi bitimleri gerçekleştirilmiş olur.
Şeffaf plak tedavisi görünmez ve konforlu olması nedeniyle giderek daha fazla tercih edilmektedir.
Şeffaf plak tedavilerinin en büyük avantajı hastaların rutin temizliklerinin çok rahat bir şekilde gerçekleştirilmesidir. Bu temizlikler günde 2 kere dişlerini fırçalaması, diş ipi kullanabilmesi ve ağız duşu yapabilmesi olarak sayabiliriz. Hastalarımız şeffaf plakları varken plakları çıkartıyorlar, diş ipi kullanıyorlar ve dişlerini çok güzel bir şekilde fırçalayabiliyorlar. Bu bizim için genel ağız bakımı ve hijyen sağlamak açısından çok büyük rahatlık sağlıyor. Bununla birlikte sabah ve akşam diş fırçalarken plaklar çıkartıldığı zaman 2 kere macunsuz bir şekilde plakları da fırçalamak gerekiyor.
Başlangıçta daha çok hafif ve orta şiddetli çapraşıklık veya boşluk problemleri için tercih edilen şeffaf plaklar, teknolojinin gelişmesiyle daha karmaşık vakalar için de uygulanabilir hale gelmiştir.
Şeffaf plak tedavilerinde hastaların düştüğü en büyük yanılgı bu tedavilerde sadece basit vakaların yapılabildiği şeklindedir. Bu büyük bir yanlıştır. Biz şeffaf plak tedavilerini daha karmaşık, kompleks, hatta iskeletsel vakalarda bile başarıyla uygulayabilmekteyiz. Buna örnek olarak iskeletsel alt çene geriliği ve üst çene darlığını sayabiliriz. Bu kompleks vakalarda bile şeffaf plakları başarılı bir şekilde uygulayabiliyoruz. Şeffaf plak tedavileri aslında 6 yaşından itibaren herkese uygulanabilir. Burada baktığımız en büyük kriter 6 yaş dişlerinin çıkmış olması, ağız içerisindeki kemiklerin sağlıklı olması bizim için seçimde önemli bir kriter oluşturmakta. Bize engel olabilecek bir durum daha var. O da köklerinin eğriliği. Bazı kök eğrilikleri bize tedaviler içerisinde bazı hareketleri yapmamıza müsaade etmiyor. Bu hareketlerin gerçekleşmesi için de köklerin sağlığı bizim için önemli bir kriter olarak sunulabilmektedir. Ortodontik tedavilerin teşhis ve planlaması için 6 yaşından itibaren çocukları muhakkak görmek istiyoruz. Bunun dışında da her sağlıklı bireyin 6 ayda bir diş hekimine gelerek rutin kontrollerini yapması ve ihtiyaç varsa tedavilerin olması gerekmektedir.